Bugün Minecraft'ta restoran açıyoruz. Bu gördüğünüz büyük binaların hepsini alacağız. Hepsine rakip olacağız. Minecraft'ın en lezzetli restoranı olacağız. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an bir aşçı kıyafetim var. Çok tatlı ve komik gözüküyorum. Ve şu önümde gördüğünüz 10 tane zümrüt var. O 10 zümrüt anlamına geliyor. Ve şuna bakın. Burada marketimiz var. Burada müşteriler var. Yemek yiyorlar ve bir sürü mağaza var. Şöyle tuhaf bir mağaza daha var. Ve şurada tuhaf bina var. Ne oluyor, ne dönüyor bilmiyorum. Burada seyyar sosisli satıcısı bile var. Ve yukarıda diyor ki bize restoran satın al diyor. Tamam, hemen yapabilirim. Bu dükkan sanırım tam benim için, değil mi? Evet abi, kolay gelsin. Satılık mı? Tamam abi, sağ ol. Ne diyor burada? 5 TL diyor. Tamam, biz bunu alırız o zaman, şöyle alalım. Hop, cihaz satın al. Bir ocak, buzdolabı ve kasa satın al diyor. Tamam, şu an dükkanımızı aldık arkadaşlar. Bu arada bu video diğer videoyla karışmasın. Bu video restoran videosu, mağaza videosu değil. Şimdi dükkanımızı aldık. Gördüğünüz gibi closed, yani kapalı yazıyor. Şöyle gelelim, kasa falan hiçbir şey yok. Buraya buzdolabı, kasa falan alacağız. Bunlar da çalışanlarım herhalde. Merhaba gençler. Hadi bakalım, hadi iş başına, bulaşık. Daha tabağımız olmayabilir ama bulaşık yıkayabilirsin. Şimdi arkadaşlar şöyle şehri bir gezelim. Burada market var da burada ne? Ekmek mi var sadece? Anlamadım. Tuhaf. Burada diğer restorancılar var gördüğünüz gibi, bakın. Oo, çok kötü baktı bize. Yeni bir esnaf olduğumuz için şu an biraz şey bakıyorlar bize. <laughs> Neyse, çaktırmayın. Merhaba merhaba merhaba. Şurada galiba aynen. Burası mağazamız arkadaşlar. Buradan kendimize malzeme alacağız. Şu an 10 zümrütümüz var. Bize ne almamız gerektiğini söylemişti. Bir tane kasa. Şöyle gözüme kestirdim. Şöyle yazar kasa aldım bir tane. Bu ne, buzdolabı mı bu? Ha, tamam, bir tane buzdolabı aldım. Ve burada ocağımız var arkadaşlar. Ocak mı demişti ya? Neyse, bir tane de ocak alalım. Aha, cihazı yerleştir. Ekipmanı restoranına yerleştir dedi. Tamam arkadaşlar, cihaz dediği bu arada kasadan bahsediyor. Yani biraz tuhaf olmuş, evet. Şimdi şöyle mağazamıza. Şimdi buzdolabını nereye koyalım? Buzdolabı tam şuraya, şöyle buzdolabını koyduk. Ve yukarıda gördüğünüz gibi biraz arttı. Buzdolabı kırdı burayı. Ocağımızı da şöyle nereye koyalım, nereye koyalım? Bence ocağı, yo, şuraya koyalım ocağımızı da. Tamamdır, çok güzel oldu ve son olarak kasamızı da tam buraya yerleştiriyorum. Evet, menü panosu yap. Bir menü panosu yap ve restoranına yerleştir diyor. Tamam arkadaşlar. Kasa sanki ters oldu. Neyse, burada kaç ödeyeceklerine falan bakarlar diyecektim de. Çaktırmayın arkadaşlar. <laughs> Şimdi bize menü panosu yap diyor arkadaşlar. Bunu hemen bakmamız lazım nasıl yapılıyor. Şöyle şuradan dükkanımızın karşısındaki ağacı keselim. Şöyle hızlıca bir crafting yapalım kendimize, bakalım. Gördüğünüz gibi burada menü panosu var. Yani menü yapacağız arkadaşlar kendimize. Çünkü insanlar ne satın alacağını bilmek zorunda. 8 tane yetmiyor. Bir tane daha lazım, evet. Şöyle hemen kendimize bir tane manoyu yaptık. Bakkalı soy. Bakkalı soy ve malzemeleri çal diyor. Oo arkadaşlar. Evet, yani sonuçta yeni bir yatırımcıyız. Paramız olmayabilir. Birazcık <laughs> ödünç alabiliriz. Şimdi menümüzü nereye koyalım, nereye koyalım? Menüyü şöyle girişe yerleştiriyorum arkadaşlar. Çünkü bak mesela burada menüyü görecek. Fiyat pahalıysa gitmesin diye, kaçmasın diye. Tamam mı turist abi? Şöyle koydum menü. Abi dur, fiyat yazmıyor ya, hemen seyyara gidiyorsunuz ya. Tamam arkadaşlar, burada menüyü yazıyormuş gibi düşünün, hayal edin. Bak müşteri geldi. Şaka yaptım. Şimdi bakkalı soy diyor. Evet, bakkal burası ve buraya sanırım gizlice girmemiz gerekiyor. Tamam, şu an birazcık bir zaman geçsin, bir gece olsun falan, biz de öyle gelelim. Azıcık takılalım. Tamam arkadaşlar, şimdi gece oldu ve bakkal şurada. Şöyle arkadan bir giriş var mı ona bakmam lazım. Şu an çünkü hoş olmayan bir şey yapıyoruz ama çaktırmayın. Böyle gizli gizli girelim. Merhaba. O pek gizli olmadı. Abi kolay gelsin.
Abi şu arkada bir şey var, ona bir baksana sen ya. Şu arkadaşlar ekmeği alıyorum. İlk tarifin bir ekmek sandviç yap diyor. Tamam, ekmekleri aldık. Abi kolay gelsin. Benim veresiye defterine yazarsın. Bay bay. Adam gece gece bakkalında oturuyor arkadaşlar. Menümüz boş gördüğünüz gibi buraya bir tarif eklememiz lazım arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi ekmek sandviç diyor. Ne alaka? Ekmek arası ekmek arkadaşlar. Fakir olduğumuz için maalesef bunu yapabiliyoruz sadece. Yeni tarifini dene. Yeni ekmek sandviçini dene dedi bize. Ve tam da acıkmıştım. Ve bu arada tarif de elime geldi gördüğünüz gibi. Bunu açamıyorum. Nasıl kullanacağımı bilmiyorum ama şunu yemek istiyorum. Bir tadına bakalım. Sonuçta bizim yani. Oh, ekmek arası ekmek. Leziz. Öğrenci işi. Şimdi tabelayı içeri aldık. Şöyle yerleştiriyoruz ve evet menümüz geldi arkadaşlar. O depo oluştur. Restoranın altına bir depo inşa et diyor bize. Ve bu arada bugünün menüsü gördüğünüz gibi sandviç olarak geldi. Today's menu. Sandviç. Evet, buraya yerleştirdik. Bunu aslında dışarı mı koysaydık bilemedim ama şöyle içeri koyduk. Şimdi bize diyor ki depo oluştur diyor. Depoyu nasıl? Oo, bu arada aşağıya zümrüt kısmımız gelmiş. Yani zümrüt böyle güzel gözüküyor. Depoyu buraya yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde şöyle hatta. Aa, burası belli bir alan kazılmış. Tamam, güzel güzel. Depoyu şöyle iki blok daha aşağı giderek şu şekilde şöyle bir depo yapabiliriz böyle kocaman. Hadi hemen yapalım burayı. Ve tamamdır, depomuz hazır. Tabii şimdi bir şeyler daha yapmamız lazım. Da depomuz tamamen hazır ve şuraya merdiven yapıp buraya bir de tuzak kapısı yapalım hemen. Ve hazır. Hop, kasiyer işe al. Mağazaya gidip bir kasiyer sözleşmesi satın al. Oo, artık kasiyer almamız gerekiyor arkadaşlar. Her şey hazır. Depomuz var, alanımız var ve bize kasiyer ihtiyacım var. Tabii bunu marketten alacağız. Umarım 7 zümrüte bir kasiyer alabiliriz. Yoldan çevirsek. Merhaba, kasiyer olarak çalışmak ister misiniz? Tamam, şimdiden buradan çalışan nasıl alabiliriz? Nasıl alabiliriz? Burada bir şey yok. Burada yok. Aa, cashier kontrat. Yani burada bir sözleşme var arkadaşlar. Tamam. Bu sözleşmeden alıyoruz. Tam bir zümrüt karşılığında hop tamamdır. Şimdi bu iş başvurusu kağıdını birine vermemiz lazım. Bize kasiyer olarak çalışması lazım. Merhaba, kasiyer olarak çalışmak ister misiniz? Merhaba. Şimdi işsiz birini bulmamız lazım arkadaşlar. Mesela senin işin var, sen bir bırak arkadaşını. Bırak bırak. Artık iş vakti geldi. İster misin? Hoş geldin. Yeni elemanımızı aldık şu an. Restoranını aç. Tabelayı çevirerek herkese açık olduğunu bildir diyor. Tamam arkadaşlar, şu an restorana kasiyerimizi de aldık. Gördüğünüz gibi burada. <laughs> Yeni elemanımız burada. Menümüz de hazır ve artık restoranı açtık. Open oldu, yes. Yeni bir tarif bul. Restoran için yeni bir tarif bul diyor bize. Tamamdır arkadaşlar, yeni tarif bulma vakti geldi ve şu an gördüğünüz gibi zümrütlerim artıyor. Yani para kazanıyoruz. Çünkü satış yapıyoruz. Şuna bakın. Yazı bile hareketli. Bak müşteri geldi. Burada alışverişini yapıyor. Al bakalım. Güzel sat bak. Güzel ticaret yap. Ticaret. Güzel güzel. Şimdi yeni bir tarif bulmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Tabii ki de diğer mağazalara bakarak. Diğer mağazalardan nereden çalacağız? Aa, sosisli adam. <gasps> Sosis satan adam var. Merhaba sosisli abi. Hayır, elbette tarifi sana vermeyeceğim. Uzaklaş. Sosisli adamı kaçır. Onu kaçırmak için önce bir şey satın alman lazım. Tamam arkadaşlar, şimdi sosisli adamın tarifini almamız için onu kaçıracağız.
Maalesef dükkanımız için bunu yapmak zorundayız.
Evet sosisli abi. Ne satarsın, ne var, bana iki tane büyük sosisli verir misin?
Şimdi arkadaşlar sosisli adamı kaçırmak için buradan şu çuvalı alacağız arkadaşlar. Çaktırmayın, şöyle çuvalı hemen alıyorum. Tamam mı? Gidiyoruz sosisliye. Şimdi müşteriler varken müşteri gibi davranmamız lazım. Şöyle gideceğiz, sosisli alıyor gibi yapacağız ve sosisli adamı kaçıracağız. Evet arkadaşlar, çocuklar sosisli yerken şöyle abi ben seni şöyle hop aldım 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 aldım. Tarifi menüye ekle. Sosisli tarifini menü panosuna ekle diyor. Tamam arkadaşlar, sosisli abi depomuza tıktık ve artık sosisli tarifimiz var. Artık bunu menüye ekleyebiliriz. Şöyle hemen yeni bir menü şeyi yapalım. Ya da üstüne ekleyebilir miyiz şöyle? Aa, ekledik. Aa, direkt böyle iki tane oldu. Restoranı yükselt. Restoranı yönetmek için kasaya tıkla diyor. Tamam arkadaşlar, restoranımızı şu an bir tık daha yükselttik. Gördüğünüz gibi iki tane sosisli ve ekmek arası ekmek satıyoruz. Değil mi kasiyer? Bunun adı ne olsun yorumlara yazın. Restoranı bir üst seviye yükseltmek için burada kasada restoranı yükselt yazıyor veya kapat yazıyor. Arkadaşlar iflas etmeyi düşünmüyorum. O yüzden yükselte bastık. Oo! Buna bakın arkadaşlar, restoranımız bir tane daha büyüdü. Of, çok iyi oldu. Kocaman oldu. Mutfağımız da büyüdü ve depomuz da... Aa, depo gitti mi? Ne oldu ya? Yeni bir depomuz mu oldu acaba? Burası niye böyle oldu? Aa yok, depomuz duruyor. Tamam tamam. Depodan tavuk al diyor. Sadece biraz yeri kaymış ama olsun o kadar da. Hatta şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar depodan tavuk al diyor ve bizim depomuzda maalesef ki tavuğumuz yok. O yüzden bir şef olarak buna bir el atmalıyız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada tavuklar var. Ama bu tavukları tek tek buradan taşıyamam. Yani müşteriler görür gördüğünüz gibi. Ama benim bir fikrim var. O yüzden hemen mağazaya gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir şey var. Alıp göstereceğim bunu. Bundan birkaç tane alıyorum. Al, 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 hatta bayağı bir alıyorum. Arkadaşlar bakın, bu bir taşıma bandı. Gördüğünüz gibi bu beni ileriye doğru taşıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi tavukları gizli bir geçitten buradan geçireceğiz. Tabii bu köylü gördü. Sen şöyle köşeye gelsene sen. Ne gördün sen? Az önce hiçbir şey görmedin, tamam mı? Onu unutacaksın. <clears throat> Evet, kolay gelsin, kolay gelsin size de. Çaktırmayın, çaktırmayın. Tavuklara şöyle bir alan yapıyorum arkadaşlar. Şu kadar bir alan yeterdir onlar için. Tamam, şimdi hemen dışarı gidiyoruz. Ve buradan bir yer kazmaya başlıyorum arkadaşlar. Buradan deponun altına gitmemiz lazım. Ve buradaki tavukları alacağız. Nasıl alacağız? Şöyle gördüğünüz gibi tam doğru yere geldik. Hatta bir blok yana gidelim ki tam olsun şöyle. Heh. Tamamdır. Buradan şimdi tavukları sokmamız lazım arkadaşlar. Burada tabii birazcık tavuklar yolculuk yapacak. Bu biraz zor olacak ama yapabiliriz bence. Şöyle kırıyoruz, kırıyoruz, kırıyoruz. Benim düşmemem lazım. Burada bir sağa dönsünler şöyle. Bakalım işe yarıyor mu? Aa tamam, yarıyor. Oha, beni bile taşıyor arkadaşlar. Bu ne? Dur dur, yavaş yavaş yavaş. İlk defa Minecraft'ta böyle bir şey kullanıyorum ve çok tuhaf. Dur. Kullanması çok zor. Yamuk koymamam lazım. Hayır. Düz. Düz. Heh, tamam. Düz şeklinde koyuyoruz şunu arkadaşlar. Hatta şöyle yolumuzu yapalım. Gel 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 gel. Buradan da böyle sola dönecek. Ve buradan direkt çiftliğimizin içine düşecek arkadaşlar. Burada tavukları buradan şey yapmış olacağız. Hemen hızlıca yapalım. Tamamdır, yol tamamen hazır şu an arkadaşlar. Bize şu an birazcık tohum lazım. Tohumla hemen tavukları çekeceğim. Hatta şurayı kırayım. Birini iteyim. Umarım olmuştur. Hadi bakalım. Tavuklar. Hayır hayır hayır. Şuraya şuraya şuraya. Aha. Aa gidiyor. Ha gidiyor. İlk tavuğumuz gidiyor. Lütfen git, lütfen git. Yes.
Ve <laughs> başardık. Tavukları götürüyoruz şu an, birer birer gidiyorlar ama bunu tabii ki de şöyle daha açık bir yol yapalım. Ve buraya bir tohum, aynen tohum burada varmış. Gelin bakalım çocuklar, gel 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 gel. Evet işte bu, git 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 git. <laughs> Tavuklar gidiyor. Gelin bakalım, gelin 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 gelin. Şurada şöyle benle birlikte gelin. <laughs> Yes, şuna bakın arkadaşlar. Ve oldu arkadaşlar. Tarif için sos bul diyor. Kömür ızgarası alacağız ve tarif için sos bulacağız. Zaten çok fazla tavuk oldu. Şuraya bakın. Tamam, şimdi şunları kaldırmamız lazım arkadaşlar. Çaktırmayın şöyle. Şu yolları hemen silelim. Hayır hayır çıkmayın. Hayır hayır siz durun, siz durun. Arkadaşlar dur dur dur. Hayır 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 hayır. Hayır hayır tavuklar durun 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 durun. <laughs> Ufak bir sıkıntı oldu. Heh, tamam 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 tamam. Git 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 git. Çözdüm çözdüm. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Birazcık fazla artmış olabilirsiniz. Neyse, tavuk zamanı. Yo! <clears throat> Tamam arkadaşlar, kesinlikle tavukları kesmedim ve kötü bir şey yapmadım. Sadece bunlar nereden gelmiş bilmiyorum. <laughs> Merhaba küçük tavuk. Tamam, tavuk tarifi için bir sos bulmamız lazım arkadaşlar. Ve tam sağımızda kömürcü dükkanı var. Oyun buradan bulabileceğimi söyledi, bunun alt katından. Merhaba abi, kolay gelsin. Evet abim kasaya bakarken şöyle aşağı bir bakalım. Belki sosu buluruz gerçekten. Sizden mi bulacağım? Sos siz misiniz acaba? Tamamdır, şimdi arkadaşlar buradan birazcık sos alıyorum. Şöyle hop, tamamdır. Tarifi menüye ekle. Tavuk nuggetlı sos tarifini menü panosuna ekle. Tamam arkadaşlar, şöyle sosumu da aldım. Gördüğünüz gibi tavuk nuggetlı sos geldi arkadaşlar. Yani tavuk nuggetlı sos ne? Biraz tuhaf bir şeymiş ama deneyeceğiz. Bunu da deneyeceğiz. Hemen bunu menümüze ekleyelim. Abi kolay gelsin. Ben hiçbir şey yapmadım. Çaktırmayın arkadaşlar, çaktırmayın. Dükkanımızı yavaş yavaş daha büyüteceğiz. Buradaki en iyi restoran olacak. Şunları çok merak ediyorum. Bakalım orada neler var. Oralardan bir şey araklayabiliriz. Kolay gelsin. Aa menümüz tamam. Menümüz buraya geçmiş. Şöyle menüye ekledik arkadaşlar. Ve restoranı bir kere daha yükseltme hakkına sahibiz. Şu an 3 tane oldu menümüzde gördüğünüz gibi. Yukarı sandviç, sosisli ve tavuk satıyoruz. Şöyle restoranı bir tane daha yükseltiyoruz arkadaşlar. Şöyle bastım ve tavukla <laughs> arkadaşlar olur öyle iş kazaları olur arada. Yapacak bir şey yok. Tavuklar gitti. Ve dükkanımız kocaman oldu arkadaşlar. Şuna bakın. Kömür dükkanını kapattık ve oraya da biz satın aldık ve dükkanı birleştirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok fazla müşteri var ve 3 tane garson işe almamı istiyor benden. Tamamdır, bunu yapabilirim sanırım. Gördüğünüz gibi restoran buradan buraya kadar uzadı. Tüm koridoru bizim dükkan yapmamız lazım arkadaşlar. Bu arada bu restorana da bir isim vermemiz lazım. Yorumlarda isimlerinizi bekliyorum. Güzel fikirler üretin lütfen. Paramız da artmaya devam ederken altta gördüğünüz gibi şimdi biz yeni garsonlar alacağız arkadaşlar. Şimdi garson garson garson. Şimdi şuradan hemen kontratlarımızı alıyoruz arkadaşlar. 3 tane alsam güzel olur. Şöyle 1, 2, 3. Tamamdır. Şimdi bu iş ilanlarını yerleştirelim bakalım. Yeni garsonlara ihtiyacımız var. Şöyle yoldan çevirdiğim insanları. Merhaba, garson olmak ister misin? Bence istersin. <laughs> Bir tanesini aldık arkadaşlar. Sen de gel. Bir tane de işsiz birini bulalım arkadaşlar. İş sahibi olsun. Yani birazcık yardımcı olalım. İş var iş. Garson olmak isteyen yok mu? Gençler iş beğenmiyor. İş iş. Kebap mutfak tarifini çal diyor. Kebapçı Mahmut'tan tarifi çal diyor. Oo, arkadaşlar dükkana kebap ekliyoruz. Kebap geliyor. Tabii tarifini almamız lazım. Kebapçı hangisi? Fırın dükkanı bence kebapçı. Çok güzel bir konsept olur çünkü. Tamam, bunu nasıl yapabiliriz? Yine gizli gizli bir şeyler yapacağız. Bu arada 2000 liramız oldu. 2000 zümrütümüz oldu neredeyse. Tamam arkadaşlar, gerçekten kebapçı burada. Bu sefer buna önden giremiyoruz arkadaşlar. Burası daha büyük bir restoran. Diğeri gibi küçük değil.
Şöyle arkadan gizlice bir yer açalım, tamam mı, çaktırmadan. Sanırım kötü bir yer. Aa, fırınların oraya geldim. Burayı bir kazalım. Oo tamam. Şu an adamın arkasındayız. Şurada bir yerde alt geçit olması lazım. Aa tamam. Buradan aşağı iniyoruz. Kebap tarifini çalmamız lazım. Oo bu ne? Bir dakika, bu ne? Et falan mı bu? Arkadaşlar bildiğin et var burada, bu ne? Tamam dur, donmuş etlere dokunmayalım. Biz sadece tarifi alacağız arkadaşlar. Bu çünkü çok belli olur. Aynı şeyi yapmamamız gerekiyor. Şöyle şuradan şuraları geçe geçe kıra kıra yapıyorum vallahi. Şuradan da şöyle hop atladım mı? Oh tamam, geldik. Ve burada kebap tarifi var gördüğünüz gibi. Bunu da hemen alıyorum. Tarifi menüye ekle diyor. Eklemeden önce tabii şu etleri de alacağım. Şöyle inek etlerinin hepsini alıyorum. Ve hemen gidiyoruz. Ve dürümümüzü de ekliyoruz arkadaşlar. Yes! Restoranı bir tık daha yükseltebiliyoruz artık. Kocaman olacak şimdi, bakalım, çok merak ediyorum. 4 tane şeyimiz oldu sattığımız. Gelin gelin beyefendi, buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şu kalabalığa bakın arkadaşlar. Restoran gittikçe doluyor. Biz tabii ki de bir tane daha şöyle yükselttik arkadaşlar. Yes! Biraz daha yükselttik. Daha ileri doğru gitti mi? Altın avucu sabote et diyor. <gasps> Restoranı yükselttik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kebapçı Mahmut'u da kapattık. Kebap sattığımız için artık daha büyük oldu. Ve sırada altın avuç dükkanı var. Tabii sabote etmemiz gerekiyor çünkü çok iyi iş yapıyorlar. Ve bizim restoranı biraz daha geliştirmemiz için altın avuç dükkanını çökertmemiz lazım arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Düşünmemiz lazım. Ama şu an dükkanımız kocaman oldu var ya, süper oldu, süper. Şuna bakın, gittikçe gidiyor. Ama arkadaşlar şimdi her zaman yaptığımız gibi şöyle gireceğiz ve alıp çıkacağız. Burası bayağı bir kalabalıkmış. Şöyle üst katlarına bakalım. Oo, üst katta full müşteri dolu. Yani bizim müşterilerimizi çalıyorlar arkadaşlar. Şimdi şöyle bizce biz şöyle arka tarafa geçemiyoruz tabii ki de. Çünkü çok kalabalık. Arkada çalışan biri bile var. Bacadan. Oo, bacadan gireceğiz arkadaşlar. Çok mantıklı bir şey geldi. Dur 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 dur. Bunu denememiz lazım hemen. Şöyle şuradan aşağı atlıyorum arkadaşlar. Kimse görmeden şöyle çıkıp hop alt kata koşuyorum, alt kata koşuyorum. Tamam. Bacadan girdik içeri ve burası neresi? Oha, mekana bak. Oo, bir sürü altınları var. Tarif nerede acaba? Tarifi nereye koymuş olabilir? Tarifini alıp gitmemiz lazım arkadaşlar. Tarif, tarif, tarif. Arkadaşlar altın avuç pastası tarifi diye bir şey bulduk. Tamam, bunu hemen menüye götürmemiz lazım. Bildiğin altın avuçtan pasta yapıyormuş. Şöyle gelmişken ya da neyse hiçbir şey almadan çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle çaktırmayın. Tarifi alsam yeter benim için. Şöyle bacadan çıkabilir miyim? Şöyle bakalım bakalım. Tamam. Hop bacadan geri çıkıyorum. Bacadan geri çıkıyorum. Hemen hemen baca tıkanmış.
Allah Allah, kim yapmış bunu?
Ve yeni tarifimiz geldi. Yes! Restoranı bir tane daha yükseltecek arkadaşlar. Şuraya bakın, menümüz doldu taştı artık. Şimdi bakalım biraz daha uzatacağız dükkanı. Şöyle hop bir tane daha yükselttik. Yes! Çürük malzemeler satın al. Mağazaya gidip çürük malzemeler satın al dedi bize. Ve mağazamız gördüğünüz gibi altın avuç dükkanında tamamen çökerttik gördüğünüz gibi. Yani artık şuraya bakın, upuzun oldu. Sonraki yer market oldu. Şimdi çürük malzemeler satın al diyor. Neden bunu yaptırıyor bize bilmiyorum. Gidip çürük şeyler satın alalım. Oo anladım. Çürük şeyler alıp gördüğünüz koca elmas restoranı sanki yemeklerinde çürük varmış gibi kandıracağız arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz hemen. Birazcık çürük şeyler alalım. Mesela şu çürük yumurtadan ver. O elmas steakhouse tarifini çal. Malzemeleri çürük olanlarla değiştir dedi bize. Tamam, birazcık daha şöyle çürük şeylerden alalım. Tamamdır, bunlar yeterli. Çürük patates ve çürük yumurta var arkadaşlar. Şimdi oraya bir müşteri gibi gideceğiz şöyle. Buradan yemek yiyecekmişim gibi. Bayağı lüks duruyor bu arada. Çok katlı. Merhaba. Ohohoho. Mekana bakın arkadaşlar. Oho, harbi zenginler ha. Tamam da şimdi gizlice mutfağa giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mutfakları da kocaman.
Böyle taze taze şeyler var. Bu taze şeyleri alıyorum. Yerine böyle çürükleriyle değiştiriyorum. Bak hatta çürükleri şöyle rastgele yerleştireyim. Şöyle şunları da şöyle temizleri ve güzelleri de alıyorum hemen böyle. Birkaç tane de güzel olsun. O kadar da kötü olmasın. Şöyle şunları bak, bunları da alıyorum ve bizim tarifi olması lazım. Şöyle şunları alıp şunları yerleştiriyorum. Tamamdır. Şöyle şunları da alalım. Yerine böyle kötülerini koyalım. Tamam, şimdi bir de tarife ihtiyacımız var. Aha, tarifi de bulduk. Elmas et tarifi, yani steak burger. Steak eti bulduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Elmastan yapılmış. Şuna bakın, çok güzel bir tarife benziyor. Tamam, bunu hemen dükkana koyalım. Artık burası da batacak çünkü çürük malzemelerle doldurduk. Şöyle kocaman menümüze buraya da ekliyoruz. Yes, restoran yükselme vakti geldi. Ama merak ettiğim şey, şu an şu marketi kapatacak mıyız tamamen bu restoranı aldığımda? Bilmiyorum, kocaman çünkü orası başka bir market. Yani restoran bile değildi. Neyse hemen şöyle şuradan yükselte basıyoruz. Şov zamanı. TV stüdyosuna mı git? Oo arkadaşlar, galiba ünlü olduk şu an. Ünlü bir restoran olduk. Wallet şef olduk yani bildiğiniz. Tamamdır. Şova çağırıyorlar bizi. <clears throat> Hazırlanmam lazım, hazırlanmam lazım. Müşteriler, şu dükkana bakın <laughs> arkadaşlar. Boydan boya dükkan yaptık. Şimdi TV merkezi sanırım burası. Ve canlı yayına çıkacağız. Biraz heyecanlandım. MasterChef falan mı bu? Ne acaba? Merhaba, ben geldim. Yarışmayı kazan. Bir tarif yap ve eleştirmenlere ver. Oo, gerçekten MasterChef burası. O üst şef şurada. Tamam, bir tarif yapıp hemen vermem lazım. Ne yapsak ne? Arkadaşlar ne yapsam ki? Ben bir şefim. Kocaman bir mağazam var ama gerçekten hiçbir şey yapmayı düşünmedim. Merhaba. Evet arkadaşlar, güzel bir tarif yapmamız lazım. Çabuk çabuk çabuk. Onlar ne yapıyor? Onlar ne yapıyor? Bakabilir miyim? Herkeste aynı malzemeler var. Tamam, güzel bir şey yapmamız lazım. Arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi buradaki adamlar zengin zengin şeyler yiyordur, tamam mı? Ama asla ekmek arası ekmeğin tadını bilmiyorlardır. O yüzden şuradan ekmekleri alıyorum, tamam mı? Buradan benim mükemmel ilk tarifim olan ekmek sandviçini yapıyorum arkadaşlar. Mehmet Şef buna bayılacak. Ben eminim. Şefim şöyle vereyim. Siz bu arada yarışmacılar, yani ayağınızı denk alın. Ben Minecraft'taki en büyük restorana sahibim, tamam mı? Haberiniz olsun. Mehmet Şefim buyurun, şöyle vereyim. Yes, vay harika bir şefsin. Efsanevi tarifi sana vereceğim dedi. Oo, şef bize efsane bir tarif verdi. Efsanevi gök kurabiye tarifi mi? Oha, kurabiye de değil, gök kurabiye tarifi diyor. Tamam arkadaşlar, artık bu restoranla bırakın Minecraft'ta dünyanın en iyi restoranını açıyorum. Şakasız, gelen gelsin yani, herkese bekliyorum. Şuraya bakın. <laughs> Yarışmayı da kazandık. MasterChef'te birincilikle bitirdik. Şöyle hemen geliyorum. Bu tarifi de menümüze ekliyoruz arkadaşlar şu şekilde. Yes, restoranı bir tane daha yükseltip dünyanın en büyük, en çok kazanan elmas restoranını da yok ediyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen şuna basıyorum ve restoranı yükseltiyoruz. Restoran maksimum seviyede, şehirdeki en iyi restoran senin dedi. Ve havai fişekler patlıyor ve paralar yağıyor gördüğünüz gibi. Başardık arkadaşlar. Yes. İşte bu. Bir şefin nasıl sıfırdan buralara geldiğini izlediniz arkadaşlar. Eğer video hoşuna gittiyse yorumlara Vollet Şef yazmayı unutmayın ve bu videonun devamını istiyorsanız yorumlara güzel tarifler ve neler istediğinizi yazın. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.